Çocuklarda omega 3 yağ asidi kullanımı ile ilgili bazı bilgiler bulunmakta. Ailelerin bu konuda kafaları karışık maalesef. Hani çocuğuma balık yağı kullanayım mı, kullanmayayım mı, ne kadar kullanayım diye sorulmakta. Öncelikle şunu söyleyelim. Sonuçta balık yağı dediğimiz şey içerisinde sadece omega 3 içermemekte. Başka omegalar da bulunmakta. Her omega da faydalı değil. Dolayısıyla buradaki aldığınız ürünün içerisindeki EPA ve DHA değeri önemli. Bunun ne kadar olması gerekir? Yaklaşık toplamının 500 mg olması gerektiğini tıp sektörü veya bilimsel sektör söylemekte. Burada çok daha yüksek değerler de olabilmekte. 2 gram, 3 grama kadar alımlar olabilmekte. Bunlar tedavi için özellikle kullanılmakta. Bundan dolayı da balık yağı kullanımında hekimin söylediği önerileri dikkate almak, aldığınız balık yağının çeşidini bilmek, içerisindeki omega 3'ün EPA-DHA değerlerini bilmek önemli.